Gözaltı morlukları sizce neden olur? İşte size üç ana neden. Birincisi genetik faktörler. Gözaltı morluklarının en sık nedeni genetik yatkınlıktır. Ve cilt inceliği nedeniyle morluklar daha belirgin olabilir. İkincisi yaşlanma süreci. Zamanla göz altındaki yağ dokusu azalır. Damarlar daha belirgin hale gelir ve cilt incelir. Bu da göz altındaki mor ve kahverengi tonların daha çok görünmesine neden olur. Üçüncüsü ise yaşam tarzı. Uykusuzluk, fazla tuz tüketimi, ekran karşısında fazla geçirilen zaman, alerjiler de gözaltı morluğunu tetikleyen faktörlerdir. Peki gözaltı morlukları için ne yapabiliriz? Bu morluklardan kurtulmak ve daha aydınlık bir ifadeye kavuşmak için altta yatan nedenlere göre farklı tedavilerden faydalanabiliyoruz. Polinükleotit, hyaluronik asit, vitamin ve amino asitleri içeren mezoterapiler ile göz altındaki nemi ve parlaklığı artırabilirken lazer uygulamaları ile damar görünümünü azaltıp dermal kalınlığı artırarak daha aydınlık bir ifade sağlayabilir. Eğer göz altında volüm kaybı varsa bu sefer de gözaltı dolgusu yapılabilir.